İnsanı diğer tüm varlıklardan ayıran yegane özellik ilimdir. Abdullah bin Abbas'a kimler insandır diye sorulunca alimlerdir diye cevaplamış. Aşağılık kimseler kimlerdir diye sorusuna ise dinlerini verip de yerine dünyayı ve içindekileri tercih edenlerdir demiştir. Dolayısıyla alimden başkasını insan kabul etmemiştir. Nitekim Yüce Allah bir ayetinde bize amacımızı şu şekilde belirtmiştir. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdu. Yeme ve içmeden men edilen hasta ölüme terk edilmiş değil midir? Çevresindekiler elbette öyledir dediler. O da devamında işte kalp de böyledir. Eğer kalp hikmetten ve ilimden 3 gün men edilirse ölür. Gerçekten doğru söylemiştir.